Fuat Efendi'nin ihanet içinde olduğunu söylemiştim hünkârım.
Biz Abdülhamit'e güvenemiyoruz. Vambery Efendi gelip her şeyi anlattı. Dediğim gibi biz bu telefonu kullandığımız takdirde santralde Abdülhamit'in hafiyeleri bizi duyacakmış.
Sizi temin ederim böyle bir şey yok.
Bay Vambery öyle demiyor ama biz de temkinli olmak zorundayız.
Sultan Abdülhamid telefon imtiyazını size daha rahat edin diye verdi.
Ama ahizeyi kaldırdığımız vakit bizi dinleyecek.
Vambery Efendi'nin Osmanlı adına çalıştığını zannediyordum. Size niye böyle bir şey söylesin ki?
Vambery menfaat kimdeyse ona çalışır.
Tahsin Paşa, Vambery Efendi'yi derhal oda hapsine alınız.
Askerler, gelin.
Neler oluyor? Hayır, telefonda ne işittiniz bilmiyorum ancak bunların hepsi kumpas, tezgah.
Sefir Efendi her şeyi sizden duyduğunu söyledi. İnkar bitti, izah tükendi, yıkıl!
Hünkârım, izah edemeyeceğim hiçbir şey yok. İnanın, beni dinlerseniz. Hünkârım, hünkârım.
Vambery Efendi her iki tarafa çalışarak affedilmesi güç bir hata yapıyor. Şunu söyleyeyim ki size yalan konuşmuş. Sultan Abdülhamit'i karalamak için herkes eline geçen fırsatı değerlendiriyor.
Sefir Efendi, Abdülhamid çok büyük bir şey planlıyor. Size hediye ettiği telefonla alakalı.
Nasıl bir plan?
Telefon aracılığıyla sizi dinleyecek. Abdülhamid Reval görüşmelerine mani olmak istiyor. Ahize açık kaldığında ya da biriyle görüştüğünüzde konuşulan her şeyi duyabilecek.
Ama bunu size bizim söylediğimiz bilinmemeli. Yoksa benim başım yanar değil mi? Değil mi, değil mi?
O halde ne yapacağız?
Bütün bu planı Vambery'nin size anlattığını söyleyeceksiniz.
Ben de Abdülhamit'in böyle bir şey yapmadığı konusunda ısrarcı olacağım. Böylece Vambery'e olan itimat zedelenirken Abdülhamit'in gözünde sadık bir adam olacağım.
Vambery'nin size neden böyle bir yalan söylediğini anlayamıyorum.
Yalan söylediğini nereden bileceğim?
Deneyin isterseniz.
Sefir Efendi, siz Abdülhamit'i denemek için bir hamle yapacaksınız. Ve öyle bir hamle yapacaksınız ki Abdülhamit'in eli kolu bağlı kalacak. O oyunu onun başına yıkacağız.
Peki, dediğiniz gibi olsun Fuat Efendi. Telefonla emir vereceğim bir hamlem olacak. Eğer Abdülhamid bu hamlemi engellerse anlayacağım ki bizi dinliyor. Yok engellemezse Vambery'nin bize yalan söylediğini kabul edeceğim.
Doğru olanı yapıyorsunuz. Şimdi buraya gelme sebebimi söyleyebilirim. İngiliz ve Amerikan şirketlerinin Osmanlı'daki tohum faaliyetlerinden rahatsızız.
Dinlemeye devam ediniz. Bolo Paşa, Fuat Efendi'yi sefaretten çıktıktan sonra kabul edelim.
Emredersiniz hünkârım.
Sizin vazifeniz kesintisiz olarak sefaretleri dinlemek. Bize Reval mülakatını engelleyecek hamleyi kurduğumuz bu tuzak verecek Tahsin Paşa. Rus sefaretini de dinliyoruz değil mi?
Emrettiğiniz üzere hünkârım.
Evlatlarım, bu yaptığınız iş çok mühimdir. Şeriatımızda açık pencereden içeri bakmak bile haramdır. Lakin müsterih olunuz. Harp hiledir. Resulullah aleyhissalatu vesselam sallallahu aleyhi ve sellem Beni Kurayza ve Beni Nadir gazvelerinde Müslümanların nerede mevzilenmesi gerektiği fikrini istişare ederken isabetli fikirleri sebebiyle Zürrey diye anılan Hubab bin Münzir'in bu iki Yahudi kabilenin arasına yerleşmesini, onların haberleşmesini kesme fikrini kabul etti. İstihbarat işinin tek kanunu vardır. Görecek, görünmeyecek, duyacak ama işitilmeyeceksin.